Ben adliyeye hayatta en güvendiğim, canımı borçlu olduğum adamı kurtarmaya geldim. Suçsuz yere idam edilecek olan babamı ipten almaya geldim. Bilmiyorum kifayeti var mı af dilemenin. Pişmanlığım için şurada ölmenin.
Sus. Sus. Sakın. Sakın.
Ben günlerdir susuyorum Feride. Fakat hakikat değişmiyor. Feride. Mahir Kara benim.
Sen nasıl yaptın bana bunu? Nasıl?
Sana daha evvel söylemeliydim kim olduğumu. Ama bir tarafta babam, bir tarafta sevdam. Ben hayatımda hiç bu kadar çaresiz kalmadım. En çok sevdiğime en büyük kötülüğü yaptım. Lütfen izin ver, anlatmak istiyorum sana her şeyi. Neden bu yola başvurdum sana anlatmam gerek. Lütfen. Feride. Feride.
Feride. Feride. Feride böyle gitme. Feride aç kapıyı. Feride lütfen böyle gitme. Feride. Feride lütfen böyle gitme. İzin ver seni ben bırakayım. Feride ne olur. Feride lütfen böyle gitme. Feride. Feride aç kapıyı Feride. Feride Hanım'ın burada kaldığını biliyorum. Daha sabah kendisini kapının önünden aldım, hatırlamıyor musunuz?
Doğrudur. Ben de aksini iddia etmiyorum ki. Ararız kendisini. Eğer sizinle görüşmek istiyorsa zaten oda numarasını size söylerim.
Bak güzel kardeşim. Ya şimdi bana Feride Hanım hangi odada kalıyor söylersin ya da ben öğrenmesini bilirim. Ben adliyeye hayatta en güvendiğim, canımı borçlu olduğum adamı kurtarmaya geldim. Suçsuz yere idam edilecek babamı ipten almaya geldim.
Kim o? Size kimse beni rahatsız et...
Feride, sadece nasıl olduğunu görmek istedim.
Yıktın döktün bir de seyretmeye mi geldin? Dokunma bana.
Feride.
Git buradan.
Feride ne olur dinle. İnan böyle olsun istemezdim. Çok üzgünüm Feride. Çok haklısın. Ne desen haklısın.
Aşkımızın katili oldum. Sana yaklaşmamalıydım. Hiç dokunmamalıydım. İkimiz için hayaller kurmamalıydım. Ama yapamadım. Kalbime söz geçiremedim. Defalarca denedim Feride, inan bana olmadı. Biliyorum hiçbir zaman eskisi gibi olmaz. Ne yapsam da sana kendimi anlatamam. Ateş düştüğü yere yakıyor Feride. Çok şükür ki sen ailenden kimseyi kaybetmek durumunda değilsin. Sana can verenin elinden kayıp gitmesi çok zor Feride. Başka bir yol aklıma gelmedi. Babamın suçsuz yere asılmasını izleyemezdim. Feride. Ama inan bana. Adım dışımda sana anlattığım her şey, yaşadığımız her şey gerçekti. Sana inanmadım, hissetmediğim tek cümle kurmadım. Sana aşığım derken, gözlerine hasretle bakarken, hepsi bendim, Mahir'dim. Ne olur düşün Feride. Beraber geçirdiğimiz zamanları düşün. İnanacaksın bana. Her şey yalan olsa da aşkımıza inanacaksın. Keşke sana acı değil de mutluluk verebilseydim. Feride, ölene dek kalbimin tek sahibi sen olacaksın.
Beyefendi, çıkın buradan.
Birazdan gideceğim.
Şimdi senin burada paşa gününü bekleyecek kimse yok.
Çek elini.
Arkadaşlar beyefendi kibarlıktan anlamıyor. Tutun.
Asabımı bozmayın, gideceğiz dedik. Kimseye rahatsız ettiğimiz yok.
Feride Hanım'ı rahatsız ediyorsunuz. O sizden şikayetçi oldu. Şimdi derhal gitmenizi istiyor.
Feride Hanım istiyorsa gideriz tabii.
Bir daha da dayılandığını görmeyelim. Geleceksen insan gibi gel.
Gelmezsem ne olacak lan?
Polise haber vereceğim.
Elveda sevdam. Bir konuşalım mı?
Eyvallah. Sen devam et Çiko. Ben geliyorum şimdi. Gel Mahir gel. Ne oldu abi? Bir şey mi oldu?
Oyun bitti. Artık Salih diye biri yok. Feride de biliyor bunu. Her şeyi anlattım. Feride Mahir olduğumu öğrenince yıkıldı. Artık yüzümü bile görmek istemiyor. Peşinden gittim af dilemek için. Olay çıkardım otelinde. Kapısında resmen yalvardım. Ama nafile.
Birinin sebebi olmak çok acıymış Yasin. Kalbim sanki ortadan ikiye bölünüyor. Hiç böyle bir ızdırap çekmemiştim ben.
Peki neden böyle bir şey yaptın? Biri mi öğrendi kimliğini?
Duruşmaya katılmam şart oldu.
Artık tutuklu katılacaksın biliyorsun değil mi?
Feride elleriyle hazırlayacaktır yakalatma emrimi. Aslında gidip teslim olmak, suçumu kabul etmek istiyorum ama bekleyeceğim. Belki böyle Feride'nin acısı biraz hafifler. Kendini öyle kandırılmış hissediyor ki. Beni demir parmaklıklar ardında görürse ettiğimi bulduğumu düşünür belki. En azından içi biraz soğusun istiyorum. Ama bu yolculukta çok şey öğrendim. Yarım kalmış bir sevdayla bir dost kazandım. Benim için yaptığın her şeye minnettarım Yasin.
Bizde yapılanların lafı olmaz kardeşim. Kimse başıma silah dayamadı. Ben sana inandığım için yaptım.
Biliyorum. Biliyorum. Bu yüzden senden bir iyilik daha isteyeceğim. Ben içeri girince ailem sana emanet. Babamın davası da. Gerçek katili bulmak için elinden geleni yapacağına söz ver bana.
Söz veriyorum kardeşim. Sen hiç endişe etme.
Öğrendiğin her şeyi bildirirsin artık bana. Adresim belli zaten.
Bu arada şu Necdet midir nedir? Araştırdım onu. Yetimhanede büyümüş. Bu çocukken babasının yanında öldürmüşler. Yetimhaneden iki tane can dostu var. Biri 6 ay önce ölmüş. Adı Veysel. Şimdi de onu bir araştıracağım.
Eyvallah.
Hallettin mi koçum? Şunları da bir el at.
Kemalettin.
Abi hayırdır bu saatte?
Kapattın ha.
Açarız abi, ne demek? Gitme abi, ciddiyim ben. Karşılıklı efkar dağıtırız. Belli, iyi değilsin sen.
Sağ olasın Kemalettin. Şu anda olmak istediğim tek yer burası.
Estağfurullah abi. Yengemle sen bizim en kıymetli misafirlerimizsiniz.
Abi yalnız atsan mutfak kapalı.
Sağ olasın bu kafi. Ha bir de su getirsen bana Kemalettin.
Hemen.
Avuçlarımda hala sıcaklığın, sıcaklığın, sıcaklığın var inan. Unuttum dese dilim yalan, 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 billahi yalan, vallahi yalan.
Unuttum dese dilim yalan, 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 billahi yalan, vallahi yalan. Hasretindir içimde hep alev, hep alev, hep alev, alev yanar. Unuttum dese dilim yalan, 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 billahi yalan, vallahi yalan.